Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün korku videosu çekiyorum. Şu an çok yani kriz bir video çekiyorum arkadaşlar. Yani çok korkunç bir video çekeceğim arkadaşlar. Bugün kaç günden beri video gelmiyor. Ben de çekeyim dedim bir tane size videosu bırakmamak için. Haftada bir çekiyorum zaten. Çünkü arkadaşlar 30 like olalım arkadaşlar. Bir 30 like olamadık. 30 abone olamadık. Bu video sizden 8 10 like bekliyorum arkadaşlar. Yani 40'lardan like'larımız. 26 abone olduk arkadaşlar. Sizin sayenizde yani. Yakında 49 40'lardan abone olacağız. Arkadaşlar ben çünkü fazla ışığı tuttuğum için andan söndü. Bu ışığı fazla tuttuğum için şimdi başladım çalınca. Arkadaşlar bugün şey yapacağız arkadaşlar. Yani olacak mı bilmiyorum. Belki bana bir şey olur. Çok kötü bir şey yapacağız arkadaşlar. Hadi. Arkadaşlar bir şey yapacağız ama onu bilmiyorum. Bakın şuralara ya. Şuraya bak. Karanlık odadayım şu an arkadaşlar. Karanlık odadayım. Karanlık odadayım. Hadi challenge'ımıza geçelim. Şimdi ruh çağıracağız. Şimdi başla. Den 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 den. Evet arkadaşlar şimdi geçiyoruz. Görüyorsunuz şuraları. Karanlık oda burası. Hadi geçelim. Şimdi arkadaşlar katil palyaçonun ruhunu çağıracağız. Şimdi ruh çağırmaya başlayalım. Palyaço. Palyaço. Buraya gel. Palyaço. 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 Arkadaşlar bir şey olmadı. Bu arada arkadaşlar gece 3'te çekiyorum. Gece 3'te. Gece 3'te. Palyaço. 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 Gel. Gel palyaço. Bir şey olmadı arkadaşlar. Son kez deniyorum arkadaşlar. Bilmiyorum.
Bu sefer korku videosu çekiyorum. Zaten iki tane korku videom vardı. O da Gumball. Gumball'ın ruhu çıktı zaten. Arkadaşlar iki kez daha deneyeceğim bakalım. Palaço. Palaço. Gel. Palaço. Palaço. Gel. Palaço. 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 Sesimi duyuyorsan gel. Palaço. Palaço. Sesimi duyuyorsan gel. Aa, karnım bir şey oluyor. Aa. Arkadaşlar içeri geçeceğim ben. Şimdi karnıma bakacağım. Aa. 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 Evet arkadaşlar içeri geldim. Şimdi karnıma bakacağım. Arkadaşlar karnıma bir şeyler oluyor. Karnıma bir şeyler oluyor lan. Arkadaşlar karnıma bir şey oluyor, bakın bakın. Karnımı açacağım ya. Aa, çizilmiş. Karnım çizilmiş. Aa arkadaşlar bakın bakın. Aa. Göremiyorsunuz arkadaşlar. Aa. Karnımı bir çizmiş. Aa, karnım acıyor. Arkadaşlar şimdi ben en güneşi. Arkadaşlar. Karnıma bakın. Aa. Acıyor, çok acıyor ya. Neden ben böyle bir şey yaptım? Aa. Aa, arkadaşlar peçete alacağım şuradan. Peçete peçete. Arkadaşlar peçete alacağım. Şuraya bakın ya, kesilmiş. Peçete yok mu? Aa, var. Var. Arkadaşlar nasıl oldu ya? Çok acıyor. Birkaç gün böyle yaralı olacağım galiba. Arkadaşlar çok acıyor ya. Ah, öbür yerlerde var mı ya? Dur bir. Yok yok. Ah. Ah. Arkadaşlar şu an saat gece 3, gece 3'te bunu çekiyoruz arkadaşlar. Çok korkunç yani. Bakalım tuvalet var mı? Aa, aa. Arkadaşlar karnım çok acıyor şu an. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Ve sizden kötü like beklemiyorum. Çok like bekliyorum arkadaşlar. Hadi bye.